Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün hep birlikte top savaşları oynayacağız.
Gençlerimizin
Web saplarını dansını yapsana.
Şimdi arkadaşlar hep birlikte bir oynayacağım.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Video çekiyorum.
Akşam ezanı ne?
Ne? Evet arkadaşlar. Gelene kadar WhatsApp Payne şarkısı yok ama yapıyoruz. Takım. Tamam.
Yes çektim.
Bro. Bro. Hadi arkadaşlar, oyun başlıyor. İnşallah kazanacağız bu sefer. Sadece 3 kazanmam var ama killerim mükemmel. Ama bu serverda pek iyi olamaz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba abi.
Neden böyle bir ses geliyor?
Ay.
İşte.
Birlikte ben diye oyun oynuyorum.
Kandırıkçı top. Neden böyle bir ses geldiğinden hiçbir fikrim yok. Ben de çıkayım mı arkadaşlar oraya? Beceriksizim.
Çeksek daha iyi.
Okul nasıl? Güzel mi?
Alın lan. Ya biriniz gitsin. Yavaşlanması lazım o topun, yoksa ben alamıyorum.
Ama
Sesinin ne olduğuyla hiçbir alakam yok.
Düşecektim, düşecektim. Tam düşecektim. Bak, tam büyüdüm.
Ha, geçti, tamam arkadaşlar.
Tamam, gidiyorum.
Sesi biraz kısalım.
Çıkmıyor.
Oyunun sesi telif yedirtebilir.
O şampiyonla
Bu kim lan?
Değil mi?
Lan. Lan.
Tam gidiyorum. Ama istedim.
Oğlum bu kemiğini çıkartıyor bu da.
Çekil önümden.
Bıçağı saplıyor, ne oluyor?
Ben kameramanım. Büyük küçük şeyini de çekeceğim.
Kanka sen arapsın da oğlum.
Merak etmeyin.
Bunu bunlara bir saplasan geberirler.
Kazanmayı çok üzülsünüz.
<laughs>
Aa düşüm. Düşüyorduk sen.
Be better. Marketle ismi var adamın. Adamın marketle diye bir ismi. Ani Elarudite.
O ne diyor Enes?
İngilizce'de.
Evet, ben de video arkadaşlar.
İngilizce'de
Enes de video çeker.
çok önemli bir kelimedir. Merhabalar.
Bir dakika.
Yeni oyun başladı.
Bir dakika.
Kemikle vuruyor adam. Buradan bana gelirse cidden ölürüm. Derken top yavaşladı. Kemikli adam kemiklerini kırdı. İşte her tarafa böyle sıvışırsam böyle olur. Topu bana direkten attılar. Sıkıcı olmasın diye kesecektim de buna kesme diye bir şey koymamışlar. Sanırım kardeşimin yaptığı şeyden yükleyerek ondan devam edeceğim. Çünkü kesmek lazım. Yani çünkü bunda kesmek yok. Durdurursam yani durmuyor da. Baksana devam ediyor direkt kayıt. 5 solo maçını kazan. Solo. Bir tane kazanmış.
Çok yaşa.
<clears throat> Hep birlikte. Kutu açalım. Şu
Bizim oyunda
ya bu ne alaka? Bunda ben efendim. Arkadaşlar bir dakika.
ben. Roblox.
Can baba.
Ama ben aslanım.
Şey, an getirir Serkan inir. Serkan inir, kapıyı aç sen. Börek var, börek yiyin.
Yok, buradayım, bekliyorum.
Yavaş in, düşertme.
Bakın atlarsanız görün. Şöyle atlayalım. İyi ki ben diğerine düştük.
Yavaş.
Şampiyonu. Bu şarkı nereden geliyor? Aa, o kız da başlamış.
Sen oyun mu oynuyorsun? Sen oyun mu oynuyorsun? Ne bu da?
Yavaş gel, kapı açık zaten, koşma.
Bir de video çekiyorum.
Ne?
Ne?
Video çekiyorum. Yetişmesi lazım. Ceren makarnayı haşlamıştım da ama
Ne? Demir, Serkan.
Efendim?
Ne biliyorsun?
Roblox.
Adam sinirlenmiyor.
Vurdum. Birini öldürdüm.
Aha yine champion. Yine champion. Önce say sonra da mavi gel. Fenerbahçe. Çift. Neşli deva. Tamam gidiyoruz hadi. Şampiyon.
Öldürün la birbirinizi.
Yani atlarsınız böyle gidiyoruz.
Heh.
Başım döndü.
Ahmet'i öldürdük. O başta gördüğümüz Ahmet var ya o.
Yeset çekerseniz ne oluyor ya? Burada yeset yazıyor. Yeset çektim.
Bu adam da çok karışıyor işlere.
Bakın ne yazıyor? Checkpoint.
Yani ben ne alaka?
Yani mavi checkpoint. Aa.
Oradan neden bana sekiyor top? Ne güzel ben orada uslu uslu duruyordum. Topu bana doğru şok diye attılar.
Ne oluyor şu bak?
Kitty. Toric. Toxit yazmaya çalışmış. Harry. Lan bu ne biçim Harry?
Bir de o büyük kameraman yani şeydeyi çektim.
T. King.
O iki izlemeyi unut.
Mon. Ayrans. Arab. Obyulo. Banana YT Top. Baki.
Bulut,
Neden bu kadar saçma isimler var? Neden? Bazıları kaplumbağa deden yazıyormuş şimdi.
Çok hızlıyız abi.
Yaptı ve bir yaptı.
Tekle. Marketle tekle. Tekle yazmış ama sonra.
Bakın Abdü'ye nasıl yazıyor.
Niye ben? Hoppa.
Diğer Abdü'ye yazacağım bu.
Ne yapayım? Ne yazmışlar ki?
Gördün mü?
Avliş. Mon öldü. Mon mon.
Hı?
Su içinde ya.
He.
Benim hastayım.
Yok bu değil. Şu. Bir de diğer Abdü'ye yazalım. Bu.
Bra.
Bu. Atıyorum.
Bir şey değil mi? Ölürsem büyük bir
Top.
mallık olur.
Tamamen gitti.
Tabi ona da dayanamaz.
Az kaldı. Az kaldı.
Araba.
Az kaldı. Uçak mıydı o?
Dım.
Nereydi o?
Dım. Dım.
Az kaldı.
Berbicik o 321 öldürdüm.
Şeye Az kaldı şuradan bakalım.
Asasın 31 diyordum.
Şuradan bebe uti.
Bu da son maç olsun. Ne oluyor lan? Bak buradan bana seker kesin. Ya bana sekmesin lütfen o top. Bu. Neden bana oynuyorlar? Öldü. Her şey burnunu sokan kişi öldü.
Üstümü değişti. Terlediğine üstünü değişti. Halı malı dans ediyor. Görürsen halimizi. <laughs>
Şey, o birini bir ayağına koy.
Girmiyor. Girmemesini de sevirem, boş ver. Süpürürüm, toplarım, silirim sen de.
He, he mi?
İyi olur. Altında olunca zor olur Özel teyze. Bunları da kaldırmak istemiyorum.
Vur bitir hadi.
Ayakları hemen çekince kırılıyor.
He.
Şey demiş ki kaldır.
Ahmet YTB Bro öldü. Ya abi.
O zaten buradaydı ya.
He.
Bunları değişince annem almıştı bunu çocukların sünnetine.
Dur bir tane daha alalım.
Bir tane çek.
Bak ben şu şeylerden çıkarttıktan sonra altınlardan şuna geçeceğim.
Gül Ahmet neredeyse orada
Bundan da altın çıkarmaya çalışacağım. Şu an bende şu var arkadaşlar.
Ha.
15 milyara koltuk Alanlar olmuş.
Yıldırım var. Neyse.
Enes bir dayı.
Bay bay.